Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars'dan arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars'da Edgar'ı çıkardık arkadaşlar. Yani tıpkı kanıtı arkadaşlar. Bir tane maça girelim şimdi mesela. Şöyle bakalım. Biraz zor arkadaşlar. Ama Edgar'a zor denmez. Arkadaşlar Edgar bir de küçük kutudan çıktı. Yani savaş kutusundan. Sen öyle şimdi havalara gidiyor da ben ultim dolunca gör. Gittikçe doluyor ultim. Burada da rezil olmayayım bari yani. Size şimdi göstereyim dedim ama kestim arkadaşlar. Hiç işe yarayabilir bize ayak seslerinden falan. Mesela. Gel gel lan. Gel lan. Lan ya. Burada da rezil olacağımız mı var? Arkadaşlar ya. Kaybettik ya arkadaşlar. Ya benim suçum ya. Arkadaşlar ama kupamıza göz atmamız için biraz veriyorum dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi bam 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 bam. Arkadaşlar like gelirse bu videoya grupça video da gelecek. Edgar olduğunu bilmiyordun lan burada. Çadırın içindeydim. Şuradaki şey Pem'i de öldürelim. Hiç güç almadığı için hiç çok şanslısın. Edgar'la karşılaştım. O yüzden çok şanslı. Şöyle daha bana vuramadı. Kaçtım. Allah canım dostum seni ben ne yapmam lan oğlum. Burada lan Edgar. Burada lan Edgar. Ben seni ne yapmam lan oğlum. Edgar'ım diye havalanma. Benim de Edgar'ım var lan oğlum.
Da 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 da. <laughs> Öldürdü. Lan benden korkun lan. Hepiniz korkun lan benden. Hepiniz lan. Neredesin lan? Adam ol lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Neredesin çık ortaya. Yiyeceksin ne olursa. Ne olursa ne olursa. Dayağımı elimden yiyeceksin lan. Zorluk çıkarttı. Sonra ölüm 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 ölüm. No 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 no. Ha. Birlikteyiz arkadaşlar. Nam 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 dat dat dat. Şöyle şöyle. Heh. Nedir? Siz orada kavga mı ediyorsunuz? Kavganıza bir Edgar daha girmezse olmaz ki. Edgar olması şart kavgalarda. Bam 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 bam. Taktik budur. Ultisini de kırdım, oh ne rahat. Bir adına deyim. Tüh. Adamı şöyle bir keselim.
Arkadaşlar güçlü güne gelmenizi tavsiye etmem yani. Ben yapmıştım arkadaşlar. Çok moralim bozuldu. Bu kadara çıktı ya. Bari bir deneyeyim ya arkadaşlar. Size de göstermiş olurum ya. Çok güzel olmadı inşallah. Çok kötü olur inşallah. Peki değilmiş. Ultisine bakalım. Ultisini de zaten biliyorum bana. Ben bunun için mi çalıştım? Gerçekten bu berbat. Bayağı şey için mi çalıştım? Yemin ederim pişman oldum. Ne geliyor? Ya pişman oldum ya. Hiç tavsiye etmem arkadaşlar bunu ya. Çok güçlü günü ben. Şuradaki Edgar'ı alabilirsem inşallah. Şansımı tövbe derim ben o zaman. Mama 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 mama. Vuracağım vuracağım. Lan! Bir de pen çıkacaktı ya. Çıkacağı mı vardı şimdi şu penim deminde? Tövbe yarabbim. Arkadaşlar ya. Bakın kaç dakika. Tövbe yarabbi yarabbi. Lan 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 lan. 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 Lan lan. Bam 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 bam. Olsun bir ultim. <laughs> Lan! Mal. Benim hiç tehlikeli olmadığımı sanıyor lan. Edgar'ım ben lan. Edgar'ım. Canım da olsun lan lan senin işin bitti oğlum. İşin bitti lan. Lan senin işin bitti. Hayattan bay bay. Dur ben de bir şöyle şöyle öleyim. Heh. Of. Arkadaşlar Bir kupa daha kasınca bitireceğim dermişim. Saniyeler sonra bitecek video arkadaşlar. Bu maç bitince. Arkadaşlar bu size Edgar'ımı tanıştırmış oldum. Edgar'ı diyorum, çok saçma. Sanki ben neyse. Mama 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 mama. Zaten Edgar uzağa atamadığı için ultisi zıplama. Oğlum gel lan buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen lan? La oğlum oğlum ba. Herkes öldüremem ama Edgar'ımı öldüremezsin benim. Benim lan bu. Bu kill benimdir. Merhaba. Edgar'ım. Edgar. Seni ben şöyle kesebilir miyim? Kesebilirim. Evet evet. Doğru, çok kesebilirim. Şöyle. Arkadaşlar. Şu size son bir şey göstereyim. Edgar'a bakıyoruz böyle. Arkadaşlar şöyle. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara da bayılır. Oha, hiç bilmiyordum. Vallahi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar burada bir like atıp abone olup bildirimleri açıp beğenenler arkadaşlar. Brawl Stars'da benim kulübüme katılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle. Böyle bir kulübüm var arkadaşlar. Gelmek isteyebilirsiniz. Kulübe de yazıyorum. Açıklamama da yazarım ben bunu. Gelin. Takipçiler.
Arkadaşlar. Beni seviyorsanız gelin arkadaşlar kulübe. Dur yazayım şöyle. Gelin. Buraya da yazıyorum. Buraya da yazıyorum arkadaşlar. Ne olursunuz gelin. Kulübümüz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay. Bakalım bir. Yazıyorum buraya da arkadaşlar. 32 saniye önce yazdım. 30. Arkadaşlar buraya yazıyorum. Beni seviyorsanız gelin kulübe. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar Edgar çıkarma taktiğini söyleyeceğim. Bay bay diyorum hep. Nasıl? Bir ay falan beklemiyorsunuz. Şu kutuyu açıyorsunuz. Savaş kutusu yazanı. Oradan çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Bay bay.